Anayasada 1909 değişiklikleri. Evet, bu da <coughs> KPSS tarafından bolca sorulan bir konudur. Soru getiren bir konudur. Anayasada yani Kanunu Esasi'de 1909 yılında değişiklikler yapılır. Nedir bu değişiklikler? Öncelikle Meclis Mebusan, daha doğrusu hükümet meclise karşı sorumlu hale getirilir. Yani eskiden neydi? Hükümet padişaha karşı sorumluydu. Şimdi artık hükümet meclise karşı sorumlu hale getirilir. İkinci olarak diyoruz ki padişahın meclisi açma ve kapama yetkisi sınırlandırılır. Bakın, tamamen ortadan kaldırılmaz ama sınırlandırılır. Yani ey padişah kapatırsan adam gibi bahanen olacak ve ey padişah kapattığında en geç 3 ay içerisinde yeni meclis için seçim kararı aldıracaksın. Yetkileri ne yapılır? Bununla sınırlandırılır. Bir diğeri padişahın sürgün ve sansür yetkisi kaldırılır. Padişahın sürgün etme ve sansür yetkisi kaldırılır. Yani daha özgürlükçü, daha rahat bir ortam sağlanır. Ancak dış politikada bu tarz bir değişiklik olunca, yani iç politikada ülke karışınca bu hemen dış politikaya da yansır. Onu da görelim. Evet, ikinci meşrutiyetin dış politikaya yansıması. İkinci meşrutiyetin dış politikaya yansıması. İkinci meşrutiyetin dış politikaya yansıması. Maalesef arkadaşlar 1908 yılında meşrutiyet ilan edilince ve 31 Mart vakası yaşanınca, Abdülhamit tahttan indirilince ülke bir anda kendi iç politikasıyla meşgul olmaya başlayınca dış politikada çok önemli başarısızlıklar birbiri ardınca gelecektir. Mesela ne olur? Bulgaristan özerk iken bağımsızlığını ilan eder. Bulgaristan bağımsızlığını ilan eder. 1909 yılında. Bulgaristan bağımsızlığını ilan eder. Girit Yunanistan'a bağlanır. 1909 yılında ve Avusturya Bosna Hersek'i ilhak eder yine 1909 yılında. Ve biz sadece ne yaparız biliyor musunuz? Bu üç hadise karşısında sadece kınamakla yetiniriz. Çünkü kendi iç politikasında güçlü olmayan bir devlet dış politikada güçlü olması mümkün değildir, beklenemez. Dolayısıyla biz iç politikada birbirimizi yerken dış politikada devletler Osmanlı'dan hamuduyla götürmektedir. Bulgaristan bağımsızlığını ilan eder. Aşk olsun Bulgaristan, bağımsızlığını ilan etmişsin demekle yetiniriz. Girit Yunanistan'a bağlanır. Aşk olsun Yunanistan, Girit'i bağladın kendine demekle yetiniriz. Avusturya Bosna Hersek'i ilhak eder. Aşk olsun Avusturya, bizim topraklarımızı kendi toprağın olarak kabul etmişsin deriz ve bunu demekten de başka hiçbir şey yapmayız.